Merhaba, ben DAHA Yatırım Danışmanlığı Biriminden Banu Yekencik. Bu videomuzda sizlerle Ağustos ayı yatırım önerilerimizi paylaşacağım. Geride bıraktığımız ayda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rasyonel tahminlerle enflasyonu kontrol altına almaya yönelik kararlı bir duruş sergilemesi ve Merkez Bankası yönetiminde yapılan değişiklikler risk iştahını destekleyen bir zemin yaratmıştı. Oluşan güçlü zeminin Ağustos ayında da korunması muhtemel görünüyor. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın uzun bir sürenin ardından ilk kez piyasa beklentisine paralel tahminler içeren enflasyon raporunda fiyat istikrarını sağlamak için kararlı bir duruş ortaya koymasının TL varlıkların direnç kazanmasına adına önemli bir faktör olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışında ise Fed ve ECB'nin Temmuz ayı toplantılarından beklendiği gibi 25'er baz puanlık faiz artırım kararları çıktı. Her iki Merkez Bankası da gelecek dönemlere ilişkin net bir sinyal vermezken veri odaklı hareket edileceğinin altı çizildi. Ağustos ayında toplantı olmadığını düşünürsek para politikasının gündemdeki ağırlığı en azından ay sonundaki Jackson Hole Sempozyumuna kadar bir süre düşük seyredebilir. Sempozyuma kadar piyasaların makroekonomik göstergelere hassasiyetinin ise yüksek olacağını düşünüyoruz. Ağustos ayı yatırım önerilerimize gelecek olursak, dengeli, dinamik ve atak olmak üzere 3 farklı portföy modelimiz bulunuyor. Düşük, orta risk iştahına sahip yatırımcılar için değişen piyasa koşullarına göre aktif olarak yönetilen, taşıdığı pozisyonlar itibariyle düşük riskli olan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %94 olan dengeli portföyümüzün yapısında bu ay değişikliğe gitmiyoruz. Orta ve uzun vadede istikrarlı bir getiri hedefi olan, mevcut haliyle ortalama risk seviyesini yansıtan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %107 olan dinamik portföyümüzün yapısında bu ay değişikliğe gitmiyoruz. Yüksek risk iştahına sahip yatırımcılarımıza yüksek getiri hedefiyle orta ve uzun vadede çeşitlendirme avantajı sunan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %131 olan atak portföyümüzde bu ay değişikliğe gitmiyoruz. Bunun yanında model portföyümüzde Coca-Cola, Türk Hava Yolları, Turkcell, Türkiye Sigorta ve Medical Park hisse senetleri bulunmaktadır. DAHA Yatırım Danışmanlığı Birimi olarak Ağustos ayı yatırım önerilerimizi paylaştık. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin.